Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda nihayet bu güzel ovatamın, para ağacımın saksısını değiştireceğim. Evet, bunu bahçe marketten yaklaşık bir yıl olmadı ama hani bir yıl diyebiliriz. Böyle ufacık 5 santimlik saksıdan gördüğünüz gibi böyle güzel bir hale getirdim onu. Şimdi onu bu güzel benim küp saksımın içerisine alacağım. Bunun içerisinde de benim uzun bir zamandır ekili olan ayıniyumum var. Kivi tricolor dediğimiz, ama artık hiç öyle rengi mengi kalmadı. Bu yemyeşil bir sukulent oldu arkadaşlar. Niye böyle oldu hiç anlamış değilim. Bazı arkadaşlar kiviler bazen yapabiliyor diyorlar. Bilemiyorum artık. Çok güzel bir formu, çok güzel bir renklenmesi vardı. İnanılmaz güzeldi ama çiçek açtıktan sonra son 2 yıldır hep böyle renksiz kaldı. Kendisi de aslında çok yaşlıdır. Eski bir ayıniyumum benim. Öyle genç değil. Yaklaşık bir 3,5 yıldır, 4 yıla yakın bir zamandır benim elimde. O kadar da artık vallahi keçeleşmiş resmen. Geçen yıl çiçeğini kestikten sonra ben onun bakımını yaptım. Saksıdan çıkarttım, toprağını tazeledim, gübreledim, kök budaması yaptım. Yine aynı saksıya ektim. Yine çiçek açtı. Çok güzel oluyor çiçekleri ama dedim ki artık bunu buradan bir çıkartacağım. Bunun içerisine para ağacını ekeceğim. Evet, azıcık dağıttık ortalığı. Evet, işte budur. Bakınız ne kadar kameradan görünüyor bilemiyorum ama işte böyle. Gördüğünüz gibi çok aşırı kök sistemi yok. Sukulentlerde öyle çok aşırı aşırı büyük kalın kök olmuyor. Ama bu onunla yetiyor. Tabii yine de hiç köksüz değil. Bakın diğer pek çok sukulente göre de kivilerin kökleri iyidir. O yüzden birazcık derin saksıyı da severler. Bakar mısınız? Bayağı böyle bildiğiniz minik bonsailer yaptım ben onları bu şekilde. Böyle bu tarz büyütmeyi de çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar şurası çok dağınık oldu. Ben burayı birazcık toparlayayım. Devam edeyim çekime. Evet, şimdi toprağımı silkeledim içerisinden güzelce. Yine içerisine birazcık strafor da koydum. Şimdi hemen toprağımı da ben ona tekrardan koyayım. Şöyle kovamı da yanıma alayım. Her zaman kullandığım toprak. Halen daha toprak sorusu çok geliyor arkadaşlar ve bu sanırım hep gelecek. Toprağınız nedir, ne kullanıyorsunuz, ne karıştırıyorsunuz diye. Vallahi hep aldığım malzemeleri sizlerle paylaşıyorum, gösteriyorum. Bahçe marketten almış oldum veya herhangi bir marketten almış oldum. Hazır çiçek toprağı arkadaşlar. Yani hazır paketli toprak, torf toprak deniyor onlara. Birazcık da içerisinde böyle bahçe toprağı klasik azıcık karıştırıyorum. Biraz ondan, biraz ondan. Yani diğer malzemeleri de hani bulursam işte ne bileyim ponza taşıdır. Ama lav taşını mutlaka kullanıyorum. Lav taşı mutlaka koyuyorum. Ponza taşı da zaman zaman çıkabiliyor. Kendisi toprağın kendi içinden de çıkıyor. Almış olduğum hazır toprakların içerisinden de çıkmış olabiliyor. Bazı karışımlı oluyor.
Çok fazla öyle aman aman hani alengirli bir toprak ben yapmıyorum. İlla şu olacak bu olacak demiyorum ama olursa güzel olur diyorum. Tabii ki de neden olmasın, daha lezzetli bir yemek gibi düşünün bunu çiçeğe. Sadece bahçe toprağına ekmemeye özen gösteriyorum. Tüm kaktüs ve sukulentlerimi. Yani biraz bahçe toprağı, biraz da ne derler, hazır toprak, hazır çiçek toprağı arkadaşlar. İkisini bir karıştırın. Diğer malzemeler keyfe keder denmemesi gerekir aslında ama hani işte kokopit bulursanız neden olmasın, çok güzel toprağı yumuşacık yapıyor. Efendime söyleyeyim işte lav taşı çok iyi geliyor. Ben perlit de kullanıyorum. Beyaz beyaz tarım perliti işte. Yani bulduğum zaman kullanıyorum. Kullanmakta da fayda var ama yok diye de illaki kötü olacak diye bir anlam teşkil etmez. Çünkü farkındayım, herkes her şeyi her yerden bulamayabiliyor. Her yere internetten sipariş gitmeyebiliyor. O yüzden bulduklarımızdan maksat işin mantığı yumuşak, böyle geçirgen, suyu çabuk geçiren. Çiçeklerimizin kökleri çok şey kök olmadığı için sağlam, böyle nasıl diyeyim hani kuvvetli bir kök yapısı olmadığı için sukulentlerimizin biraz böyle yumuşak toprak kullanmakta fayda var. Daha rahat kök salsın diye. Ama mutlaka ve mutlaka yanmış koyun gübresi veyahut da solucan gübresi. Şimdi ben solucan gübresi koydum az önce 2 kürek kadar. Böyle daha besleyici, daha verimli olsun. Yes, kalıp gibi çıkarttık. Şöyle dibinde de bir yavru bir şey çıkmış ama ne olduğunu anlayamadım. Şöyle bir dağıtalım kökünü, bir ufalayalım. Bu krasulalardan, bu para ağacı dediklerimizden şahane bonsailer yapıyorlar. Bayılıyorum onların görüntülerine. Şu gövde yapısı o kadar hoşuma gidiyor ki. Böyle bildiğiniz küçük bir bodur ağaç gibi. Çok beğeniyorum o görüntüyü. Eyvah, toprağı fazla mı koymuşum acaba? Ay, biraz fazla koymuşum. Hemen onu birazcık alayım ki. Durun şöyle koyayım. Bunun içinde bolca solucan gübresi var. Şimdi diğer toprağa karışmasın kovanın içerisine. Şöyle güzel olacak dostlar.
Şundan şöyle döksem ne şahane olur bana kolaylık. Mis. Onu sonra ben tozunu toprağını temizlerim yapraklarından, bir su tutarız üzerine, mis gibi olur. Şöyle. Güzel oldu. Aslında şu yandaki dalını alsaydım onun ne kadar güzel olacaktı. Sadece yukarıdan uzasaydı. Ay bir kıyamadım. Hadi dursun. <laughs> Kıyamadım. Heh. İyice bir otursun. Zaten suyunu vermeye başladıkça o oturacaktır yerine. Tamam. Yani gerçekten para ağacı güzelliği diye bir çiçek girdi hayatımıza, değil mi arkadaşlar? Bu kışın tabii böyle kızaracak. Güzel oluyor kışın. Şimdi yaz rengimiz. Yapraklarımız da böyle yumuşacık oldu çünkü sulamadım değişim yapacağım için. Ama ufak bir can suyu verebilirim çünkü köklerinde hiçbir sıkıntı yapmadık. Sadece toprağından silkeleyip buraya ektik. Bu toprakta kuru olduğu için bir miktar böyle bir su verebiliriz. Haydi bakalım şimdi yakın çekime geçelim. Evet, şimdi aslında yakın çekime geçmeden önce birazcık şöyle suyunu da vereyim para ağacımın. Şimdi istedim ki şu saksımın içerisine de bu ayıniyumları da ekeyim hazır böyle video çekiyor iken. Bunun da akıbetini görün arkadaşlar. Şöyle biraz bir kök budaması yapacağız. Hatta komple dallarını keseceğim dostlar. Çok kurudu çünkü. Şöyle. Yeniden köklendireceğim onu. Onu da burada yeniden bu şekilde bir bakım yapmış olalım.
Vallahi artık kivicim, bundan sonra renklenir misin, renklenmez misin? Ne yaparsın bilemiyorum. Bak ben elimden geleni senin için yapıyorum şekerim. Değil mi? Daha fazlasına ben bir şey yapamam. Bayağı kestik, budadık. Bakalım akıbetimiz ne olacak? Bunu kesmeyeceğim ama bakın. Bir görelim, bir denemiş olalım. Bir parçasını kestim. Bunun sadece kök budaması yapacağım ki zaman zaman hep kök budaması yaptım ben ona. Şöyle kuruyan yapraklarını da alalım. Bu ayıniyumlar böyle yaprak alttan kurutur. Hiç endişe etmeyin. Orta göbekten tekrar büyüdüğü için alt yapraklarını atıyor. Şöyle bunu tam orta merkeze alalım. Şu şekilde. Hadi bakalım. Yeni saksı. Tebdili mekanda ferahlık vardır'a sığınaraktan <laughs> şöyle bir yenilik olsun. Değişim bazen güzellik getirir insanın hayatına, değil mi? Evet, tatam. Bu da hazır arkadaşlar. Şimdi artık yakın çekime geçebiliriz. Konuşamadım da. <laughs> Evet, şimdi yakından da şöyle birazcık göstereyim sizlere. Buna çok çok az gördüğünüz bir su verdim. Toprak hafifçe bir nemlensin diye. Ama buna vermiyorum. Çünkü ne yaptık? Köklerde kestik, budadık. O yüzden buna su vermeyeceğiz. Ne zamana kadar? Yaklaşık bir hafta kadar su vermeyeceğim arkadaşlar. Bir hafta sonra böyle hafif yine böyle çok azıcık bir can suyu niteliğinde verdiğimiz zaman sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak bu güzellik. Ayıniyumlar suyu seviyorlar arkadaşlar. Su ihtiyacı bence diğer sukulentlere göre bir tık daha yüksek geliyor bana. Ama ovatalar, para ağaçları o kadar çok aşırı su tüketimi gerektirmiyor. Ben onları böyle gözlemliyorum. Yaprakları yumuşak, böyle bir buruşma, bir toprağında kuruma olduğu zaman ancak su veriyorum. Diğer türlü su vermiyorum dostlar. Sizlerin de aklında olsun. Güzel oldu bence, yakıştı saksısına. Küp saksının içerisinde.
Bakalım kışında böyle güzel yaprak uçlarından böyle etrafından o kırmızılıklar, bordo kontürlenmeleri de olunca çok daha şık, çok daha güzel oluyor. Onu yine böyle şu benim köşedeydi duruyordu o. Yine oraya koyarız. Orada gayet güzel gelişmeye devam eder arkadaşlar. Evet dostlar, bugünlük de benden bu kadar. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.